Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Şu anda Bedri Şerif'in yaklaşık Ariş Mescidine üç kilometre mesafede bulunan Cebelü Melaike'nin eteklerinde bulunmaktayız. Şu gördüğünüz kum tepesi Cebelü Melaike olarak geçer. Kur'an-ı Kerim'de elde edilen Bedir zaferinin Allah'ın yardımıyla gerçekleştiği ve Müslüman ordusunun meleklerle desteklendiği de açık bir şekilde ifade ediliyor. Ali İmran Suresi yüz yirmi üçten yüz yirmi yediye kadar, Enfal Suresinde yedinci ayetten on ikinciye kadar. Bedir Savaşı'nın geçtiği yerde Müslümanlara yardım için gelen meleklerin hareket ettikleri bir kum tepesidir burası. Mescidi Ariş'e yakındır. Burada sevgili Allah'ımız buyurmuştur ki Bismillah ve lekad nasarakumullahu bi bedrin ve entüm edille fettekullaha leallekum teşkurun. Sadakallahul azim. Andolsun siz son derece güçsüz iken Allah size Bedir'de yardım etmişti. O halde Allah'a karşı gelmekten sakının ki şükretmiş olasınız.
Şey olaydı ya hemen cart diye basıyor. Vallahi billahi.
İz tegûlü lil müminîne elen yekfiyekum en yumiddekum rabbukum bi selâsete âlâfin minel melâiketi münzelîn ve lâ in tasbiru ve tettegû ve ye'tûkum min fevrihim hâdâ yumdidkum rabbukum bi hamsete âlâfin minel melâiketi müsevvimîn ayetinde de ifade ediliyor. Hani sen müminlere Rabbinizin indirmiş üç bin melek ile yardım etmesi size yetmez mi diyordun. Evet. Sabretmiş, sabrettiğiniz ve Allah'a karşı gelmekten sakındığınız takdirde onlar ansızın üzerinize gelseler bile Rabbiniz nişanlı beş bin melekle size yardım eder. Allah bunu size sırf bir müjde olsun ve kalpleriniz bununla yatışsın diye yaptı. Yardım ve zafer ancak mutlak güç sahibi, hüküm ve hikmet sahibi Allah katındadır. Bir de Allah bunu inkar edenlerden bir kısmını helak etsin veya perişan etsin diye umutsuz olarak dönüp gitsinler diye yapmıştır. İşte görüldüğü gibi.
Burası bir kaya yığınlarından oluşan bir tepeydi. Bir söylentiye göre melekler buraya indikten sonra burası kum haline gelmiştir. <coughs> Burası Bedir arslanlarına destek olmak üzere meleklerin geldiği, meleklerin inmiş olduğu Cebelül Melaike. Kumu o kadar güzel, o kadar enfes. Bakın çok şahane kumu var. Bu kum vücuta, bedenlere şifa. Bazı ayak ağrıları bu kumda kalmakla ayağı ağrıyanlar geçtiğini söylüyorlar. Bizzat ben bunlara şahidim. Elhamdülillah bizler Resulullah'ın izinde, onun yolunda, onun bırakmış olduğu bu mekanlara gelerek burada duygusallaşıyoruz, burada şuurlanıyoruz. Tabiri caizse cihat için itman yapıyoruz. Cihada hazırlanıyoruz. Elhamdülillah. İnşallah Rabbim bu Müslümanların haçta, umrede, bu yollardaki bu mücadelesini cihada hazırlık sayar da Gazze'ye Cenab-ı Hak bizlere yürü emrini verdirir. Gazze'ye, Filistin'e, özellikle mazlum coğrafyalarda bulunan Müslüman kardeşlerimize Doğu Türkistan, Arakan, Keşmir gideriz. Elhamdülillah Türkiye'miz olarak sanayi, ağır silah sanayinde ilerledi. Dünyaya birçok evet icat etmiş olduklarını satıyor ve dünyadaki özellikle Müslüman ülkelerde Türkiye ile evet bu anlaşmaları yapıyor. Allah daha ülkemizi, devletimizi ilerlere götürsün, öyle yapsın ki dünyaya İslam'ın gelmesine Türkiye vesile olsun. Ben buradan hepinize selam ediyorum. Meleklerin indiği tepe. Rabbim bu tepeyi ziyareti bize nasip etti, bütün kardeşlerime de nasip eylesin. Rabbim meleklere ahirette bizi şahit ve şefaatçi eylesin. Hepinize buradan selam ediyor. Yüce yaratan Rabbime emanet ediyorum.